Fenerbahçe taraftarları yıllardır hayalini kurduğu bir bombayı patlatıyor. Kerem Aktürkoğlu 25 milyon euro bonservis bedeliyle Fenerbahçe'ye transfer oluyor. Portekizli kulübü Benfica'ya yapılan teklif kabul edildi ve 4+1 yıllık sözleşme üzerinden anlaşma sağlandı. Üstelik genç yıldız yıllık 4,5 ile 7 milyon euro net maaş kazanacak şekilde bonuslarla birlikte yüksek bir kontrata imza atmaya hazırlanıyor. Türkiye Futbol Direktörü Hakan Safi ve Başkan Ali Koç'un liderliğinde yürütülen pazarlıklarda Fenerbahçe, Benfica'nın talebi olan 25 milyon euro ile el sıkıştı. Kulüp, oyuncuyu hızlı bir şekilde İstanbul'a getirmek için özel jet gönderdi. Evrak işlemleri yetişirse Kerem Feyenoord ile oynanacak Şampiyonlar Ligi grup playoff maçı öncesinde Kadıköy'de forma giyebilir. Kerem Aktürkoğlu kariyerine Türkiye'de başladıktan sonra Galatasaray'da yükselişe geçmiş bir isim. Ardından 2024 yazında Benfica'ya gidişinde hem La Liga hem Şampiyonlar Ligi performansıyla dikkat çekti. 16 gol ve 12 asistle 54 maçta etkili oldu. Portekiz'de gösterdiği performans onu hem Avrupa kulüplerinin radarına hem de milli takımda kilit bir oyuncu haline getirdi. Fenerbahçe Teknik Direktörü Jose Mourinho, sağ sol kanat ihtiyacını hızla çözmek için "Kerem'i hemen alın" diyerek yönetime iletti. 26 yaşındaki oyuncu hem hız hem dribling hem de oyun zekasıyla Fenerbahçe'de futbolda yaratıcı bir hamle olarak değerlendiriliyor. Bu transfer aynı zamanda Galatasaray Benfica geleneği içerisinde de dikkat çekici. Galatasaray'ın 2020'de bedelsiz olarak gönderdiği Kerem'in Benfica'dan tekrar Türk futboluna dönmesi yerli transfer trendine yeni bir boyut kazandırmış oldu. Benfica satıştan elde edilen karın %10'unu Galatasaray'a ödeyecek, yaklaşık 1,3 milyon euro. Sizce Kerem'in Fenerbahçe'ye gelişi Sarı lacivertlilerin hücum gücünü nasıl değiştirecek? Futbolda yerli oyuncuların etkisi bu transferle nasıl büyüyecek? Yorumlara yaz, tartışalım. Bu tür güncel transfer hikayelerinden anında haber almak istiyorsan kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve zil simgesine tıklamayı unutma.